MasterChef Türkiye'de sert mizacı ve profesyonelliğiyle tanınan Mehmet Yalçınkaya, bu kez mutfaktaki hünerleriyle değil, geçmiş yıllara ait bir fotoğrafıyla gündemde. Sert mizacıyla tanınan ama yeri geldiğinde babacan tavırlarıyla yarışmacıların gönlünü kazanan şefi Mehmet Yalçınkaya'nın gençlik yıllarına ait bir fotoğrafı sosyal medyada yeniden gündeme geldi. Geçmiş yıllarda çeşitli televizyon programlarında da yer alan Mehmet Yalçınkaya, özellikle 2011 yılında yayınlanan Yemekteyiz programındaki görüntüleriyle nostalji yaşatmıştı. Bu programda daha genç ve farklı bir imaj sergileyen Yalçınkaya, o dönemlerdeki haliyle ünlü türkücü Latif Doğan'a benzetilmişti. Son olarak sosyal medyada dolaşıma giren bir kare, Mehmet Şef'in çok daha genç yaşlarına ait. Fotoğraftaki enerjik ve karizmatik duruşu birçok kişiyi şaşırtırken, "Şef yıllar geçse de karizmasından ödün vermemiş" yorumları yapıldı. Paylaşılan fotoğraf kısa sürede binlerce beğeni ve yorum alırken kullanıcılar şaşkınlıklarını gizleyemedi. "Tanıyamadım ama bakışlardan belli. Şimdiki haliyle kıyaslayınca inanılmaz bir dönüşüm. O yıllarda da ciddi duruyormuş" gibi yorumlar dikkat çekti.